Mide bulantısı, birçok farklı sebepten kaynaklanabilen yaygın bir semptomdur. Genellikle kısa süreli veya hafif rahatsızlıklardan kaynaklanabilir, ancak bazı durumlarda ciddi bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Mide bulantısı ile ilgili olarak doktora başvurmanız gereken durumlar şunlardır. Sürekli veya şiddetli mide bulantısı, eğer mide bulantınız aniden başladıysa ve şiddetli veya sürekli bir şekilde devam ediyorsa, bu durum ciddi bir sağlık sorununun işareti olabilir. Kanlı kusma veya dışkılama, mide bulantısı ile birlikte kanlı kusma veya dışkılama varsa, bu acil tıbbi müdahale gerektiren ciddi bir durum olabilir. Şiddetli karın ağrısı veya şişkinlik, mide bulantısı, şiddetli karın ağrısı veya şişkinlikle birlikte ise, bu sindirim sistemi veya karın içi problemlerin işareti olabilir. Ağırlık kaybı, susuzluk ve güçsüzlük, eğer mide bulantınızın yanı sıra aniden kilo kaybı, aşırı susuzluk hissi veya güçsüzlük gibi belirtileriniz varsa, doktora başvurmanız önemlidir. Hamilelik, hamilelik döneminde şiddetli veya sürekli mide bulantısı, sabah bulantısı olarak da bilinir, yaşanabilir. Ancak aşırı kusma ve susuzluk gibi belirtilerle birlikteyseniz veya bulantı normalden daha şiddetli ise, doktorunuza danışmalısınız. Genel olarak, eğer mide bulantınız şiddetli, sürekli veya diğer belirtilerle birlikte ise, bir sağlık profesyoneline danışmanız önemlidir. Herhangi bir şüphe durumunda veya endişeleriniz varsa, doktorunuza veya bir sağlık uzmanına danışmanız en iyisidir.